Arkadaşlar hepinize merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar lütfen videomuzu sonuna kadar izleyin ki tüm yeniliklerden haberdar olasınız. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce Emir ve Reyhan sevenler videoyu beğensin, bakalım kaç kişiyiz. Evet arkadaşlar, siz de artık Emir ve Reyhan barışsın diyorsanız da videoyu beğenin. Yeni bölümde neler olacak? Yemin dizisi yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Emir ve Reyhan barışacak mı? Artık tüm gerçekler ortaya çıkacak mı? Evet arkadaşlar, hepimizin aklındaki soru bu. Evet arkadaşlar, bizden sorarsanız yeni bölümlerde de tüm gerçekler ortaya çıkacak. Yani bu haftada tüm gerçekler ortaya çıkacak ve Emir annesinin ve Cemre'nin gerçek yüzünü görerek onlara gerekeni yapacaktır. Evet arkadaşlar, yeni bölümlerde Emir hapishaneye düşecektir. Fakat Reyhan Emir'i hapishaneden çıkarmak için elinden gelen her şeyi yapacak ve sonuçta Emir'i hapishaneden çıkaracak. Hapishaneden çıkan Emir tabii ki de boş durmayacak ve Em- Cemre'yi ve Cavidan'ı konaktan kovacaktır. Evet arkadaşlar, hatta yeni bölümlerde Reyhan'ın hamile haberini de duyacağız. Yani yeni bölümlerde Reyhan hamile olduğunu bilecek ve bu haberi Emir'e söyleyecek. Ve Emir buna çok sevecek ve Emir ve Reyhan aşkı daha da büyüyecektir. Evet arkadaşlar, yani yeni bölümlerde Emir ve Reyhan aşkını daha sık göreceğiz. Evet arkadaşlar, size az da olsa faydamız dokunuyorsa lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.